Merhaba sevgili dostlar. Yine yeni bir açılımda daha beraberiz. Hoş geldiniz hepiniz de açılımımı dinlemeye, izlemeye. Evet, bugünkü açılımımız konusu aklımdaki kişi şu anda güncel enerjilerle aklımdaki kişinin kişi beni seviyor mu? Ee, bu açılımı e, üçlü durumda olanlar kişiler, yani işte sevgilisi olan e, ve herkes izleyebilir de dinleyebilir de, kendinize uyan kısımları alabilirsiniz, rezone olduğunuz kısımlara. E, benimle birlikte niyet alarak şifanın da akmasına niyet ediyorum. Aynı zamanda Reiki enerjisinin ve sizlere en iyi şekilde e, rehberlik etmeye, kartlarımızı konuşturmaya niyet ediyorum. Sizler de benimle birlikte niyetlerinizi alın. Deste seçmeli yapacağım. Yine iki deste olacak. Aklımdaki kişi beni seviyor mu, düşünüyor mu diye. Gerçekten beni seviyor mu? Evet, bakalım bugünkü e, bu açılımımızın konusu bu olsun istedim. Aklımdaki kişi beni gerçekten seviyor mu? Hemen destelerimizi e, seçelim. İki deste kullanacağım. Normal hem klasik tarottan hem de enerji ve e, eril dişil kartlarımızdan konuşturacağım. Kullanacağım daha doğrusu. Evet, mum yakmıştım. Mumun şeyi kartı geçmiş, onu temizledim. Bakalım hemen birinci deste. Aklımdaki kişi beni seviyor mu? İkinci deste. Gerçekten beni seviyor mu? Düşünüyor mu? Diyelim. Evet.
Bu arada abone olmayanlar lütfen arkadaşlar abone olsunlar. Ben her zaman da söylüyorum, abone olanlara şifa akıyor. Çünkü bir alma verme dengemiz var. Bunlar hediye açılımlar. En azından sizlerle, abonelerinizle, beğenilerinizle, yorumlarınızla e, destek olun bana. Ve bildirimleri açarsanız e, sizlere e, attığım zaman videoları e, hemen gelir zaten bildirim olarak. Kartlar büyük olduğu için biraz zor karıyorum ama karmıştım zaten. Hemen birer tane de buraya eril kartlarımız ve dişil kartlarımız. Ee, şu anda e, yeni açtığım için işte ikinci ayda e, kanalım. Yeni açtığım için sayımız da çok az arkadaşlar. Bu sayıyı yükseltmemiz gerek. İzleyenler çok ama e, abone o, olmanız da gerekiyor. Lütfen abone olmayanlar aboneliklerini de yapsınlar. Sayımız beş yüz olduğunda, ilk beş yüzü tamamladığımızda sayımız, abone sayımız, e, daha önceki videolarımda da söyledim. Burada da e, yine aklıma gelmişken söyleyeyim. beş yüz olduğunda iki kişiye tarot danışmanlığı hediye edeceğim çekilişle. Burada bu e, sayfadaki olan kişilere, e, iki kişiye abone olan iki kişiye tarot danışmanlığı hediye edeceğim. Şimdi e, deste seçmeli yaptığım için destelerin üzerine e, gereksiz objesiz de seçebilirsiniz. Ama en yakın obje olarak bu sefer meleklerimi kullanayım. Birinci destemize kalp tutan melek, ikinci destemize de e, melek kanadının içinde olan meleği koydum. Hangisine rezone oluyorsanız o destemizi seçin lütfen. Her ikisine de oluyorsanız her ikisini de dinleyebilirsiniz bu arada. Evet, ben hemen seçtiniz olarak kabul ediyorum. Durdurup da seçebilirsiniz de aynı zamanda. Birinci desteğiyle başlıyorum. Kalp tutan melekle. Evet. Beni gerçekten seviyorum. Evet, sizi kalbinin kraliçesi, imparatoriçe olarak görüyor arkadaşlar.
Evet, şimdi bakalım. Sizin sizi kalbinizi, kalbinin kraliçesi görüyor. Konuşamadım kalbinizin. Kalbinin kraliçesi olarak görüyor. Evet, kılıç şövalyesi aynı zamanda hava grubu burçlarını da temsil eder. Kılıçlar var, kova var, değnek var. Bütün burçlar çıkmış burada. Tılsım kralı var. Yani e, hem hava grubu, ateş grubu, su grubu ve e, toprak grubu da olma ihtimali var. Çünkü bütün burçlardan çıkmış burada arkadaşlar. Kılıç şövalyesiyle hava grubunu veriyor. Değnek asıyla aynı zamanda ateş grubunu veriyor. E, kupa yedilisiyle su gruplarının tılsım kralı zaten e, toprak grubu diye verir. Evet, gerçekten sizi seviyor mu? Evet, sizi gerçekten seviyor diyor. Kalp tutan erkek. Zaten imparatoriçesi olarak görüyor sizi. Eril veya dişil fark etmez. Kalbinin kralı veya kraliçesi olarak görüyor. Mutlu bir aile yuva kurmak istiyor. Veya geçmişte olan e, bir durumunuz da olabilir. Yedinci çakra, evet, ilahiyle olan, aynı zamanda inançlı, her ikiniz de inançlı, bunun inancında olan da insanlar olarak görünüyorsunuz. Şimdi e, bakalım değnek asıyla e, birlikte e, yakın zamanda <clears throat> bir e, başlangıç yapılabilir. E, arkadaşlar sizi sevdiğini söylüyor ama bazı durumlardan da korktuğunu veya korktuğunuzu, çekindiğinizi, korkularınız olduğunu, bu korkular işte hayatınızdaki bazı durumların e, değişebileceği korkusu olabilir. E, gibi gibi aile durumlarınız olabilir, bazı sıkıntılar olabilir veya bu ilişkilerle ilişkiyle ilgili kaygılarınız her iki tarafında olabilir diyor. Ama bir başlangıç var mı? Var. Evet. Tılsım kralı da aynı zamanda kendinden emin, bir patron edasıyla oturuyor, görüyorsunuz. Durumunun iyi olduğu, para durumunun, elinde tılsım kralı bir para tutuyor, görüyorsunuz kocaman. Her şeyiyle varlıklı, zengin, en azından durumunun iyi olduğu biri arkadaşlar. Bu kişi.
Ama biraz hani iletişimde sanki sorunlar yaşıyorsunuz. Çünkü e, bu kişi e, hem hızlı düşünen, hızlı hareket eden e, bir insan, bir kişi, hem eril veya dişil fark etmiyor. Sizi seviyor, kalp tutan erkekle, ama şu anda e, uzaklaşmış olarak, birbirinizden uzaklaşmış olarak görünüyorsunuz. Sevgisi var mı? Evet, seviyor dedi kartlar. Bakalım eril dişil kartlarımız ne diyecek? Evet, eril kartımız bana güven dedi. Senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmayı istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum dedik ya burada. Korkuları var. Bakın. Korkuları var. Kendine e, karşı özgüven problemleri olduğunu söyledi kart. Aynı zamanda korkuları var. Bana güvenmeni de istiyorum dedi. Bakalım dişil e, enerji ne diyor? Görüyor musunuz? Bir nar ve iki e, hem eril hem dişil. Kavuşma dedi dişil. Biz birlik yolunda kendimizi ve birbirimizi bulduk. Aslımıza kavuştuk. Şimdi özümüze dönme yolundayız. E, diyor e, dişil enerji. Kavuşmak istiyor. Kavuşmayı bekliyor. Biz diyor kendimizi ve birbirimizi bulduk. Aslımıza kavuştuk. Şimdi özümüze dönme yolundayız. Burada bir e, aşk, bir sevgi var. E, eril enerji, dişil enerjiden, e, daha doğrusu eril enerjinin kendine karşı özgüveni yok. Bazı korkuları var arkadaşlar. O korkuları aşarsa sevgi var mı? Evet var dedik. Her iki tarafta zaten birbirini seviyor olarak e, çıktı. Gerçekten beni seviyor mu? Evet, seviyor. Birinci deste bu şekildeydi. Güzel geldi. Beğendim arkadaşlar. Birinci desteği. Şimdi bakalım ikinci destede bize ne söyler, ne söyleyecek? Bakalım ikinci destenin sahipleri. Size de bakalım ne diyecek. Evet, şimdi ikinci desteğe bakacağız. Kanat içinde meleğe ikinci destemizi. Birinci desteğe baktık. Gayet güzel geldi. Bakalım ikinci deste nasıl? O, bu da güzel. Bakalım neler verecek bize. Kadersel durumlar. İkinci deste.
Bir bağlılık çalıştırıyorsunuz. Evet, kartlar geldikçe söylüyorum. Evet, ikiz ruh, alev. Evet. Şimdi arkadaşlar ikinci destenin sahipleri. Ee, karşımızdaki kişi bizi seviyor mu dediğimiz zaman burada da bakın kalp tutan kadın ve kırk dört numaralı ikiz ruh, ruh eşi kartı geldi. Evet, kişi sizi seviyor. Burada e, dişil enerji olsa da kartta e, gerek dişil gerek eril şu anda beni dinleyen, evet seviyor mu? Seviyor. Çünkü siz bir ruh eşisiniz, ikiz ruh ve aynı zamanda bakın hem kırk dört şimdi gördüm hem de yirmi iki numaralı kartlar. Eril dişil dengeniz var. Şimdi e, hemen bir e, başlayayım baştan itibaren. Zaten e, birbirinize verdiği, birbirinize verdiğiniz hem ikinci bir şans olarak görüyorsunuz birbirinizi, aynı zamanda da e, birbirinizi e, yıldızınız olarak görüyorsunuz. Birbirinizle parladığınızı görüyorsunuz. Yıldız kartı aynı zamanda ikinci bir şans e, diye söyler. Kadersel olarak bu durumları yaşıyorsunuz. Birbirinize sevginiz, aşkınız. Kupa kraliçesi, balık, yengeç, e, akrep, su grubu, e, dişil enerji, eril enerji bu şekilde. İkili e, durumlar ve parasal durumlar e, görünüyor. Burada da hem e, eril enerji arkadaşlar, aynı zamanda da şimdi e, tılsım altılısı ve e, tılsım ikilisi ile beraber toprak grubu burcu olma ihtimali yüksek. Sanki işte dişiller su grubu biraz daha duygusal, hissiyatlı. E, eriller de işte boğa, oğlak, başak burcunu temsil eder biliyorsunuz top, e, toprak grupları gibi geldi. Öyle bir hissiyat geldi. Bir bağlılık çalıştırıyorsunuz birbirinize karşı, birbirinizle bir bağımlılığınız da var. Aynı zamanda birbirinizle güçlü olduğunuzu biliyorsunuz. Aynı zamanda bir sözleşme, bir evlilik, birinizin bir tarafın evli olma ihtimali de yüksek burada diye geldi bana. Çünkü burada herkes beni dinlediği için evet, bir sözleşme kartıyla, sözleşme kartı bir resmi bir işleminden bahseder. Burada da ilişki üzerine baktığımızdan dolayı ya siz evlisinizdir ya bir taraf evlidir gibi gibi alabilirsiniz arkadaşlar.
Burada e, büyük bir aşk var, bir denge var, ruh eşi e, açılımı yapmış gibi oldum. Seviyor mu? Evet, sevgi var, aşk var, birbirine bağımlılık var. E, bir nikah olabilir veya karşı taraf evli olabilir gibi tak, e, durumları olabilir. Ama bu durumları evet bir kadersel olarak yaşıyorsunuz. Ve bu kişinin aynı zamanda bu e, tılsım altılısıyla beraber bakmakla sorumlu olduğu bir ailesi var arkadaşlar. Bu bir ailedir, birileridir. Anne baba olabilir, eş çocuklar olabilir. Çünkü sözleşme kartının üstünde çıktı. Bu kartta o şekilde geldi. Evet, yani bir şekilde baktığı, sorumlu olduğu, bakmakla sorumlu olduğu bir ailesi e, durumlar söz konusu burada. Ama sizi de ikinci bir şansı olarak dedik ya, görüyor. Evet, görüyor. Ve sizinle e, görüyor musunuz yirmi iki numaralı kart da aynı zamanda hem kırk dört hem yirmi iki numaralı kartlar geldi. Bunlar çok güzel şeyler ifade eder. Sizinle eril dişil dengelerinin dengelendiğini biliyor, farkında. Ve sizinle güç meleğiyle beraber güçlendiğini, sizin de onunla güçlendiğinizin her ikiniz de farkındasınız. Evet, ikinci destede birbirini seviyor mu dediğimiz zaman seviyor. Bakalım eril ve dişil aynen çok da güzel geldi, görüyor musunuz? Kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın seni seviyorum diyor eril enerji. O kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Seni çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık oldum sana diyor. Evet, bakın kartlar birbirini tamamlıyor. kırk dört ve yirmi iki numaralı ikiz ruh, ruh eşi kartları bunlar arkadaşlar. Dişil enerji ne diyor? Evet, neşe. Ben hayattan neşe ve keyif aldıkça gönlüm ve yüzüm güler, mutluyum ve etrafımdakilere mutluluk saçıyorum. Seninle neşeyi yakaladım diyor, neşeliyim diyor, sevinçliyim diyor. E, dişil enerjide arkadaşlar. Sevgi, aşk, evet seviyor. Sizi seviyor karşı taraf. Kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın diyor. Evet, seni seviyorum diyor. Beni seviyor mu dediğimiz zaman karşı taraf evet seviyor arkadaşlar. Açılımımı dinlediniz ise ve beğendinizse e, lütfen beğene e, basın. E, kanalımı ta- takibe alın, abone olun lütfen. E, birbirimizin biz de dengemizi bulalım. Her şey denge üzerine kurulu hayatta. Birbirimizi, e, dengemizi bu şekilde biz de yakalayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, mutlulukla, neşeyle kalın bu karttakiler gibi. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.